Bir dakika dur. başladınız mı? Hadi başla. Ah aman aman Vay amar, aman aman Bülbül komuş çalıya Aşığım ah, ben Urfalıyam Ölürem ayrılamam Düştüm kara sevdaya Bülbül komuş çalıya Aşığım ah, ben Urfalıyam Ölürem ayrılamam Düştüm kara sevdaya Urfalı Güyü, güzel yârim İnan sana ayranım urun Uğruna feda olsun Varım yoğum bu canım Urfalı Güyü, güzel yârim İnan sana ayranım Uğruna feda olsun Varım yoğum bu canım Bir gördüm aşık oldum Gözlerine tutuldum. Alem ne derse desin. Kız ben sana vuruldum. Görünce aşık oldum. Gözlerine tutuldum. urfan ne derse desin. vuruldum. Urfalı gü güzel yârim. İnan sana ayranım. Uğrunda feda olsun. Varım yoğum bu canım. Evleri tertibeli, ceylan gözler sürmeli, dünya güzeli yarim Şanlıurfa Dilberi. Evleri tertibeli, ceylan gözler sürmeli, dünya güzeli yarim Şanlıurfa Dilberi. Ah aman aman. <laughs> Bu güzel şarkıyı İzmir Dedektif Bürosu Bilal Kartal abim için söyledim. Çok kıymetli Bilal Kartal abi ve yanında çalışan elemanları için. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun.